Merhabalar değerli üreticilerimiz. Bugün sizlere hastalıklardan bahsedeceğiz. İlk olarak zeytinin en önemli hastalıklarından bir tanesi e, halkalı lekeden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki zeytinde önce e, yapraklarda kuş gözü şeklinde, yuvarlak lekeler şeklinde başlayıp e, eğer mücadelesi yapılmazsa e, zeytinin üstünde e, benek benek lekeler olma şeklinde giden ve e, maddi hasarı yüksek olan, aynı zamanda zeytinimizin de e, bir mali değeri olmadığı e, sonuçlanan zeytin halkalı lekesi. E, sıcaklığın çok yüksek olduğu zamanlarda, aynı zamanda yağış olduğu zamanda toprak neminin e, yükselmesiyle oluşan bir mantari hastalıktır. E, bu kış yazın çok sıcak aylarda sulama yaptığınız zaman e, suyun buharlaşmasıyla yapraklara değmesiyle oluşur. Veya yağış olduktan sonra ertesi gün çok sıcaklık olursa eğer e, aşağıdaki suyun buharlaşmasıyla meydana gelir. E, bu yüzden halkalı lekeyi e, çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, yağışlardan sonra mümkün olduğu mertebe e, zeytin ağaçlarımızı bakırlı e, uygulamayla halkalı lekeyi önleyebiliriz. Halkalı lekeyi ilerletmeden bir an önce çözüm bulmamız gerekir. E, genelde bakırı attıktan sonra e, halkalı leke olan yapraklarını zeytin ağacı döküyor. Sararıp dökülmesine sebep oluyor. İnsanlar bu durumdan çok korkuyorlar ama korkulacak bir durum değil. Bu e, hastalıklı yaprakları zeytinin atmasıyla böylelikle hastalığı e, durdurmuş oluyor. Zeytinle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Görüşünceye dek hoşça kalın.